Ha ha ha. Yes be. E zaten. Muhahaha. Böyle bir şeyi daha önce gördünüz mü? Artık gördünüz. E zaten. Merhaba YouTube. Bu videoda... Hayır. E zaten. Çok sakin, çok professional. İnanılmaz bir parça. Wow.
One look, give 'em whiplash. Beat drop with a big flash.
İçinde aylık Express Supply Pass, 330 Oneiric Shard ve 1090 Oneiric Shard paketi bulunan çekilişe katılmak için sponsorum hesap.com.tr'nin sitesine giriş yapıp üstteki çekilişler kategorisine tıklayarak benim adıma açılmış olan çekilişe katılabilirsiniz. Eğer Oneiric Shard paketlerini daha önce almadıysanız bonuslarıyla birlikte geliyor.